Dostlar çıkıyoruz. Yeni macera başlasın. Onur Hoca antrenmandaydı. Biz de bütün gün kızımla Silivri sahildeydik arkadaşlar. Gezdik, tozduk. Sabah saat 10'dan beri dışarıdayız kızımla. Sonra Onur Hoca geldi. Birlikte şimdi çıkıyoruz. Onur Hoca sana balık ekmek ısmarlıyorum. Yer misin?
Yiyeceğim.
Afiyet olsun kocacığım. Dostlar yeni macera başlasın. Dolduracağız.
Hadi bakalım, hop hop hop.
Kopardılar. Şey açıldı. Kırıldı.
Klips yerinden açılmış.
Onur Hoca ne oldu öyle ya?
Neydi ya?
<laughs> Klips açılmış. Tamam.
Evet.
Balıkla birlikte gitti. <laughs> Tam çekerken. Neyse arkadaşlar ava devam.
Yola devam.
Hadi Onur Hoca hadi. Hadi bakalım Onur Hoca çektin.
1-0 olsun, bizim olsun bir şeyler var.
Balık ekmeği de yiyince sana bir enerji geldi.
Aa, boşalmış ne oldu be?
Ya bırak ya.
Hakikaten bir şeyler oldu.
Nay nay. Ay <laughs> telefon düştü. Nay nay nay. Ha, gelmiş ya. <laughs>
Beyaz tüy.
Beyaz tüy mü taktın? Bendeki de yeşil.
Evet. Bu kısaymış bak, bu tam tekne oltası şey çapanisiymiş.
Evet benimki çok uzun ya. Çekene kadar çok zorlanıyorum.
Bir dahakine değiştiririz.
Gofret Hanım. Gofret Hanım. Uyuyor. Motorumuzun üstüne kondu biraz önce ya. Çekene kadar uçtu. Nasibini bekliyor. Onur Hoca çok sallanıyoruz.
Emre görmesin.
<laughs>
Sana
Onur Hoca atıyorum yakala.
Al.
<laughs>
Emre atmışlığım var.
60'lı mı var?
Yani böyle kıyısından döndürmüştüm.
Yalancı yani. <laughs>
Yalancı yani.
Bu balıkçılar hep böyle yalancı oluyor arkadaşlar. Ya işte oltaya bilmem ne vurdu da çekemedim de. <laughs> <laughs> Hep palavere. Yer değiştiriyoruz şimdi. Balık yok burada. Yavaş git Onur Hoca, bizi ıslatma. Belki üstümüzden bir kuş geçer. Ha? Ne dedi? Benziyor. Bayağı benziyor. Yavaşla. Biz aslında yokuz. Oltalarımız karıştı. Dostlar, ava devam. Şimdi yine tekrar yer değiştiriyoruz. Onur Hoca bir daha bu kadar uzun çapariler alma.
Evet.
Hep birbirine dolaştırıyoruz. Arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım yer değiştirdik. Rast gelsin. Rast gelsin Onur Hoca.
Rast gelsin bakalım.
Evet dostlar, bu avımızda bunları yakaladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane balığımız var Onur Hoca. Hepsini ben tuttum.
Evet.
<laughs>
Yalan konuşma, bir tane ben tuttum.
Bir tane miydi? Ha doğru, bir tane sen tuttun. 6'ya 1 Onur Hoca, yendim seni. Arkadaşlar balık kesti. Akşam saat 9. Artık biz dönüş yoluna doğru. Şurada bir tane ponçik var. Şuna bakın. Gofret. Anneciğim, o ne kadar güzel uyuyormuş benim kızım. Onur Hoca çaparimi mi topluyorsun?
Evet, şu sene 20'li çapar
<laughs> Onur Hoca çapariyi toplayana kadar biz de balıkları poşetleyelim.
Tamam. Aynen.
Evet dostlar, bir avın daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. <laughs> Evet.
Spiker misin ya?
Nasıl konuşuyorum hemen o şekilde?
Haber spikeri gibi.
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki avda görüşürüz. <laughs>